Dönüş şimdi tedaviyi bırakacak mı?
Yok canım, olur mu öyle şey? Zar zor ikna ettim zaten. Hemşire hemen yaptı tedavisini.
İyi bari.
Zaten ben kendim takip edeceğim bundan sonra. Öyle ihmal etmesine izin vermem. Biz de artık eve döneriz. Yanında olurum.
Aa, nereye dönüyoruz Fatih? Ben burada gayet mutlu, huzurluyum. Ben bir yere gitmem.
Allah Allah. Ne demek dönmem ya? Tamam, arada gelirsin, yemeğini yaparsın. Ben de baş şoförlüğüme devam ederim. Ama artık yatıya kalmayalım Cebo.
Nasıl olacak o? Ablam bütün gün beni çalıştırıyor evde köle gibi. Bir de gelip burada ne ara ben insanlara yemek yapacağım? Hayır, benim bu mutfakta bir ağırlığım var.
Hı.
Hem meydanı buna mı bırakayım?
Hı. Senden önce ben vardım. Kimin ağır, kimin hafif olduğunu herkes gördü.
Sen o ağzın içinde ne geveliyorsun ya? Bak seni çok fena yaparım ha.
Ne yaparsın ya? Ne yaparsın? Yap da göreyim.
Keserim o dilini, veririm eline, terbiyesiz.
Ne yapıyorsun ya?
Terbiyesiz sensin. İndir o bıçağı, kırarım kolunu kanadını. Aa!
Hanımlar lütfen bir dur, ayıp oluyor ama ya.
Ya sen bir karışma.
Fatih abi, ayıbı sen karına öğret. Görmüyor musun burada kendi halinde işimi yapıyorum. Laf sokup duruyor ya.
Aa, ben doğrarım bunu ya.
Cebo! Kes! Allah Allah! Ben şoförlüğe devam ediyorum, sen bu evde artık çalışmıyorsun. Tamam, abimin evine dönüyoruz. Bitti, nokta.
Şunun yanında bana artistlik yaptın ya. Sana da yazıklar olsun.
Geldiler. Hoş geldiniz. Ne yaptınız?
Konuşuruz anne, anlatırız. Bir soluklanalım da.
Mustafa çok zayıflamış Rüçhan. Küçücük kalmış. Çok üzüldüm.
İşte öyle kaçak göçek yaşarsa olacağı bu.
Rüçhan, oğlumdan bahsediyoruz. Biraz anlayışlı olamaz mısın?
Ay ne dedim ki ben şimdi?
Özer baba. Nasıldı Mustafa, iyi mi?
İşte insanlık budur. Hiçbiriniz sormadınız oğlum nasıl diye.
Nesini soracağız Özer? Yediği haltlar yüzünden ismimiz kirlendi. Hayatımız tepetaklak oldu. Elimizdeki her şeyi kaybettik. Hayır bir de onun sağlık durumunu merak edip onu mu soracağım?
Konuşabildiniz mi?
Oğlunu görmek istiyor sadece. Ha bir de annesini hapse tıktırdığımız için çok öfkeli.
Herkes hak ettiğini yaşayacak.
Evet Rüçhan. Evet, bence de herkes hak ettiğini yaşasın.
Ne oldu oğlum? Ne yaptınız? Yani sonuç ne? Baban davadan vazgeçti, değil mi?
Yok anne, vazgeçmedi. Hala gözaltında.
Ha iyi, aman çok şükür.
Ama tabii avukat ordusunu yığdı oraya.
Tabii. Oğlunu kurtarmaya çalışacak yine de.
Anne, şu anda babam çok hassas. Çok duygusal. Dolayısıyla üstüne gitme, tamam mı? Ya şu anda ne kadar konuşursan konuş, geri tepecek. Sakin.
Şuraya yazıyorum. Yarın sabah kalkıp gidecek, davadan vazgeçtiğini söyleyecek. Ben buna eminim.
Oturabilir miyim?
Tabii. Gel.
Bugün sizin için çok zor bir gün oldu.
Evet maalesef. Mustafa'ya bakarken hep geçmişimi düşündüm. Ona hiçbir şey veremedim, babalık yapamadım. Öyle olunca da sorumsuz, hataya meyilli. Bir adam yarattım kendi ellerimle. Bir suçlu yarattım ben.
Kendinize haksızlık etmeyin lütfen. Siz elinizden geldiğince Mustafa'ya aile olmaya çalıştınız. Yanında oldunuz, iş verdiniz, destek oldunuz, her zaman arkasında durdunuz. Telafisi çok zor biliyorum ama geçmişte veremediğiniz baba sevgisini vermeye çalıştınız Mustafa'ya. Mustafa serbest kalırsa Kartal'ı da Derya'yı da hedef alacak. Özellikle Derya'yı hayatı zindan edecek. Ki benim için de önemli olan burada Derya zaten. Neler yapabileceğini siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet, ben de bundan korkuyorum. Derya'ya kırgınım ama mutsuz olmasını istemem. Torunumun annesi.
Hayat çok kısa Özer Baba. Yarın diye bir şey yok. Eğer bugün birini affedecekseniz geride kalanların hakkına girmeyin. İşte bu yüzden adil olanı, doğru olanı seçmek zorundasınız. Biliyorum çok zor ama önemli olan da bunu başarmak zaten.
Türkan lütfen. Bak ifadem yarına kaldı zaten. Bir seçim yapmak zorundayım. Her şeyin farkındayım biliyorum. Bana biraz izin verir misin? Yalnız kalmaya, düşünmeye ihtiyacım var.
Vereceğiniz karar her ne olursa olsun, umarım yastığa başınızı koyduğunuzda vicdanınız rahat olur. Doğru karar vermiş olursunuz. İyi geceler.
Hadi hadi. Daha çok işimiz var. Neredesin? Davetiyelere isimleri yazacağız gel.
Çok işimiz var, kalemi sen al diyorsun.
Yani senin yazın daha güzel hayatım o yüzden.
Yarın yazsak olmaz mı?
Canın sıkkın senin. Ne oldu? Derya için mi endişeleniyorsun yoksa dönüş mü?
İkisi de. Dönüşü çok keyifsiz görüyorum. Serdar iplerini koparmış. Ya niye böyle yapıyor bu kız anlamıyorum.
Barışırlar. Yani dönüş şu anda çok hassas. Serdar'ın da biraz daha güçlü durması lazım. Ya zaten onu bırakmaz da.
Ben de öyle düşünüyorum da. Ne bileyim. Umarım dönüş bu sefer de atlatır.
Atlatır. İyi olacak.
İnşallah.
Hadi bakalım. Başlayalım. Evet. Şunları. Şöyle buyurun. Kalender ailesinden başlayalım. Fatih Cevriye Kalender. Fatih demişken onlar herhalde evlerine dönecekler ama.
Evet evet. Yani Cevriye çok üzülecek eminim. Ama böylesi daha iyi olacak. Yoksa aile katil olacak. Yazık yani kıza.
<laughs> Cevriye çekmiş bıçağı mı?
Vallahi doğrarım seni demiş. Dilini keserim demiş. Ailede haddini bildirmiş.
<laughs> Ay Allah'ım ya ne biçim bir ailede yaşıyoruz biz. Yemin ederim herkes potansiyel seri katil.
Öyle vallahi. Canımı sıkarsan ben de seni öldürürüm.
O halde o kalemi ben alayım. Cancığım, ne olur ne olmaz. <laughs> Ver bana ben yazayım. Al bakalım listeyi. Tamam devam edelim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.